Merhaba sevgili arkadaşlarım. Yeni ama farklı bir video ile tekrar karşınızdayız. Bugünkü videomuz şohben. Şohben nasıl temizlenir arkadaşlar? Onu gösterelim. Yani şohbeniniz tıkandığı zaman veya da içinde kireçlenme olduğu zaman nasıl temizleyeceğinizi anlatacağım size. Şimdi hep beraber bakalım. İlkin arkadaşlar, şohbeninizi böyle ters çeviriyorsunuz. Ters çevirdikten sonra karşınıza şöyle bir parça gelecek. İki tane kablo takılı, hatta üç tane kablo takılıydı. Bu ekran kartı kablosu aynı şu şekildedir arkadaşlar. Bu ekran kartı kablosu, ekran kartı kablosunu yavaşça çıkartıyorsunuz. Dikkat edin ama fazla şey yapmayın, kurcalamayın. Sonrasında efendim şunu çıkarıyorsunuz. Elektrik bağlantısını kesiyorsunuz. Şöyle çıkartmaya çalışacağız ya. Elektrik kablosunu çıkartıyorsunuz yavaş yavaş. Kablo çıkarttıktan sonra bunu yavaşça kaldırıyorsunuz. Bunun hiçbir bağlantısı yok. Bunu yavaşça kaldırıyorsunuz. Altında okuyucusu var. Ona dikkat edin. Okuyucu gelmedi bununla beraber. Bunu yavaş bir şekilde bir yere bırakıyorsunuz. Sonra şu okuyucuyu yavaştan da alıyorsunuz şu şekilde bak. Bu okuyucudur arkadaşlar. Buna dikkat edin. Zedelenme olmasın veya da basmayın. Sertçe yere atmayın bunu. Bu şohbenin okuyucusudur. Sonra şurada bir tane kablo var. Topraklanma kablosu. Bunu da böyle açıyorsunuz, buraya açıyorsunuz. Daha sonra 13'lük cıvataları önceden gevşettiğinden dolayı şu an rahat söküyorum. Şohben benim işim mi değil ama yapıyorum. Kendi şohbenim bu. Yani kimsenin şohbeni değil. Belki bazı şeyleri yanlış yapıyor olabilirim ama sonuç itibariyle <clears throat> söküyorum bunu. Şimdi arkadaşlar bunu da yavaşça kaldırıyoruz. Şuradan çıkartabilsek, evet, yavaşça kaldırıyoruz bunu. Şimdi gel gelelim asıl meseleye. Şimdi bu nasıl çıkacak çok merak ediyorum. Böyle yavaş yavaş sağ sol yaparak çıkartmaya çalışın arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi şohbenimizin içindeki kireç. <clears throat> Bunları tamir eden arkadaşlarımız kusura bakmasınlar. Yani ben bunlardan anladığımdan dolayı tamir etmiyorum. Belki bazı şeyleri yanlış yapıyor da olabilirim ama kimseye yanlış bilgi vermek istemiyorum.
Ama şopenini temizlemek isteyen arkadaşlar yani yaptığım işlemleri yapabilir. Yani söküm işlemlerini yapabilir. Bunun hakkında pek bir bilgi veremem. Çünkü bir bilgim yok ama nasıl sökülüp takıldığını çoktan biliyorum, anlıyorum. Yani tamirci olduğumdan dolayı anlıyorum bunları. Arkadaşlar bayağı bir çıkarttık. Görüyorsunuz. Hepsi kireç. Bakın arkadaşlar. Şöpenden çıkan kireç. Görüyorsunuz arkadaşlar. Sonra kabasını aldıktan sonra böyle hafif bir su dökeceksiniz. Daha sonra tekrar çalkalayacaksınız bu şekilde. Yavaş ama dikkat edin, kırılmasın, kırılma falan olmasın. Kireçten dolayı ne hal almış, ne vaziyet görmüş görüyorsunuz. Şüphenin temizlemek arkadaşlar, temizlemek isteyen arkadaşlar yani rahatlıkla temizleyebilir. O kadar zor bir şey değil. Sadece duvardan indirip ters çevireceksiniz. Ters çevirdikten sonra karşınıza bir tane kapak gelecek. 4-5 tane 13'lük civata. Onları sökeceksiniz. Onları söktükten sonra zaten içini göreceksiniz. Yani o kadar yani çok yani böyle abartılacak bir durum değil. Daha sonra bir bıçak yardımıyla bu şekilde temizleyeceksiniz. Aslında bunun bir ilacı var da işte yanında yok. İlacı. Hani kireç sökücü bilmem ne işte ilaçlar da kullanabilirsiniz. Sıkıntı değil yani. Şey makineye zarar vermeyecek. Bak yani takmadığı için. Yapacak bir şey yok. Şopen ısıtıcısı mı? Isıtıcısı herhalde. Temizledik bunu. Sonra şopen kazandı. Bayağı bir temizledik hatta. Bayağı bir kir falan. Abi 5 kilo falan var. Bir 5 kilo falan var. Şey çıkardık. Kireç çıkardık. Şopenini temizlemek isteyen arkadaşlar, benim yaptığım işlemleri fakat aynı bilgide yapmazsanız daha iyi. Çünkü bir bilgim yok. Yanlış bilgi vermek istemiyorum. Sadece hani nasıl sökülüp takıldığını size göstermek istedim. Bu. Yani şopenci arkadaşlarım kızmasın, alınmasın. Çünkü gerçekten hiçbir bilgim yok.
O kadar açık konuşuyorum. Gerçekten bir bilgim yok. Sadece hani kendi hani şofbenim olduğundan dolayı sökerken sizinle paylaşmak istedim. Yoksa bir bilgi açısından, bir şey açısından değil. Bilgi şu, mesela söküp takma nasıl oluyor onu size göstereyim, yani size göstereyim dedim. Yoksa işte hani püf noktalardır, şudur, budur, budur değil. Kesinlikle. Yani şofbenci arkadaşlarım aman aman. Yani ben bilgi amaçlı paylaşmadım bu videoyu. Arkadaşlar bu cıvataları iyice sıkın ki su sızıntısı falan yapmasın. Su sızıntısı falan yaparsa Allah korusun elektrik çarpabilir. Ondan dolayı aman diyeyim, dikkat edin. Cıvataları sıkarken iyice sıkmaya çalışın, merak etmeyin. Bozulmaz veyahut da hani kırılma, mırılma, hani bir yer çatlatamazsınız. İşlemimiz bitti arkadaşlar. Şimdi okuyucuyu takacağız. Okuyucu dediğimiz de şu zaten. Bak aman dikkat edin, kırılmasın. Kırılgan bir şeydir bu. Kırmayın, başınızı da ağrıtmayın. Şimdi arkadaşlar bunun ters bir de düzü var. Bildiğim kadarıyla, yani gördüğüm kadarıyla ters düzü var. Bu üç şey, burada üç tane şey var. Ne diyorlar bunu bilmiyorum artık. Adını siz koyun. Aşağı inin, böyle gözle kontrol edin. Şu iki şey ne diyorlar artık bilmiyorum. Şofbenci arkadaşlar bilir. Bu artık bu iki şey buraya gelecek. Artık siz düşünün. Kablolarımızı takalım. Yine aynı şekilde şunu şuraya, şunu da şuraya. Şimdi arkadaşlar videonun sonuna geldik. Şofben temizleme olayı bundan ibaret. Ne kadar kireç çıkarttığınızı görün arkadaşlar. Bu şofbenler en az yılda bir kere temizlenmesi lazım. Kireci görüyorsunuz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Başka bir videoyla tekrar karşınızda olacağız Allah'ın izniyle.